Şey zümrüt oyuncu kasıyor. Oyun kasıyor. İnternet kapadım, bu sefer reklam çıkmaz. Ama bu sefer hep demedim bunu ya. Neyse. Çiftçi köylü inşallah bende olan bir şeylerden ister. Sevinirim. Çünkü ben de anca zümrüt var. Zümrüt. Başka bir şey yok zümrüt. Anca zümrüt. Merhaba zümrüt. Ben bunu biliyorum. Bunu da biliyorum. Düşmüşler kalmışlar. Galiba. Ben buraya demirci saklamıştım. Demirci demircilikten çıktı. Küstü. <laughs> Ben de onu serbest bıraktım. Abi neden ben buradan gitmiyorum? Burada bu. Şöyle parkur yapayım azıcık bari. Parkurları severiz. Benim çiftçi burada. Seni evine bırakmıştım. Geldim. 15 güne bir gün gideriz. Kapın açık dursun yine. İskelet falan, bu iskeletler de saldırmıyor değil mi? Köylülere. 22'ye çoğaltmıştı en son, ona sinirim bozuldu. Sana vuramayacağım. Bu ne? Durun durun durun. Devam ediyorum. Oyun kasıyor yine. 22'ye de şey yapacağım biliyorum vurduğum için de. Burası çoğalttı. Neyse en son burada uyumuştum. Köydeyim yani. Böyle şu yanı katlı gördünüz mü? Topraklarda. Ben nasıl fark ettim? Bu arada benim canım kaçtı? Az önce neden öldüm? Abi şu yola bak, şu yola denk gelirsen, şöyle düştüm, bu yola denk gelirsen ölüm, canım gitmez.
Sen böyle bir evde mi yaşıyorsun? Kimsin? Yani ben şuralara çok gitmem. Normalde de gideyim. Var ne yok diye. Bu arada bundan bu köyde iki tane var. Ben bu köyü hala tanımıyorum. Burada bir tane yeni bir köylü buldum. Merhaba, adınız ne sizin? 18 yün mü adınız? Çok kötü. Beyaz yün desen tamam. Nereden bulayım kahverengi? Hop, yakaladım seni. Zor. Kazık adam. Bu beyaz mı? İstiyor. Bakayım. Bu beyaz. Ama veremem. Artık yok. Uyuyacağım. Aha, köyler uyumaya başladı. Gece değil mi arkadaş? Gece değil mi? Gece değil mi? Gece değil mi? Heh, uyudum. Arkadaş ya bu ne? Bu arada burada yıllardır duran bir tane köylü vardı, çıkmış. Yani bu. Şu köylüydü az önce bu eve giren. Onu diyorum. Ay ben kazım. Senin işini bitiririm. Gidiyor, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ay bunun evi de bu. Bunu kıracağım. Alırım ben bunu ha. Bu çok önemli. Abi neden hala çok sinirli değil? Bir de bunun işi neden bitmedi? İşleri. Kaçıyor kaçıyor. Diğer yere kaçıyor. Allah sabahlayacağım ben bu köyde. Abi kaçma.
Bana kim öldürüyor? Köylülere tasma yapılmıyor. Hı. Büyük sana ben yukarıdan bunu getireceğim 7 saat. Tarla işçisi yapacağım ki ben bunu. Tarla işçileri kolay şeyler istiyor. Abi üstte bir tane daha mı işsiz var? İnşallah. Kaçma kaçma, ne var? Ne oldu? Düştün mü? Düşmüş köylü. Sana da 7 saat onu getireceğiz. Gidecek. Merhaba tatlı. Kaçma. Neyse. Gelseydi peşimden. Kedileri severim. Ben senin işini bırak. Artık işini. Git, işsiz kalacaksın. İş diye bir şey yok bu dünyada. Bu artık bende. Çok fazla canım gidecek de oraya gidene kadar. Nerede o köylü? İşsiz köylü. İşsiz köylü. İşsiz köylü işte ne oldu? Hayır. İş almış. İşini bırak bakalım. Buna geç. Buna geç buna. Ne var bakalım? Tamam. Tamam mısın? Hadi bakalım. İşsiz köylü burada kalsın. Onunla beraber tabii.
Bu köyde de golem yok ya. Golem olsa golem keseceğim. Vardı da ben kestim zaten. Ben bu arada bu oyunda 3 tane golem kestim. Yağmacının oralardaki golemleri kestim. Bir de buradaki. 3 golem. 3, 3, 3. Golem, golem, golem. 9 dakika. 9, 9, 9, 9, 9, 9. Tıkışın, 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 tıkışın. Bunu yapmayacağım. Bak. Bir ekmeğe bir zümrüt istiyorum ben. Böyle de bir şey yok oyunda. Ben sıkıldım değil mi? Gel hadi gel. Çık dışarı çık. Seni burada hapsettiler. Ölene kadar burada durma. Tamam mı dedin? Köylü gibi konuştu vallahi. Kadar koydum. Şimdi ne? 20 buğday. Bu şey az önceki. Kaçma. Kaçma. Kaçma benden. O eve gir yok. Bak bak iş var, iş var, iş var. Çok uzak. İşi kapatsın da. Köyde buğday kal. Lan demirci işini bırak. Artık sinirim demirciye bozuldu. Bunu kimse istemez biliyorum. Ama bu demirci işçi değil. Bu demirci deli. Her şeyi çok pahalıya satıyor. Neredesin? Hop. Gel bakalım. Sen buradan çıkış bulamadın ha. Bunu çıkarmadan olmaz. Seni çıkaracağım, çıkaracağım. Gel. Gel bak.
Köyün demircisi. Çok caniyim. İki el vuruşuyla demirci gitti. Abi nasıl yapıyor, hala işini bırakamadı. Yemek kaldırtmadınız siz bana. Hop. Bu köy çok kötü bir köy. Bana ekmek bırakmadı bu köy arkadaşlar. Bu köyde ben çok ekmeksiz kalıyorum. Artık ekmeğim oldu. Yani çok karnım aç geziniyorum. Nasıl bir köyse. Buğdayını da her şeyini alırım ben. Sevmiyorum ben bu köyü. İşini bırak dedim. Bırakacaksın. Bu pis işini. Oldu mu? Sen neden hala işini bırakmadın ha? Hı? Hı? Senin evin nere? Değil mi? Senin evin nere bakayım? Hop, ev. Sağdan sola üst. Ben artık evime gitmiyorum. Bu köyde geziniyorum. Çok fazla yaşadım ben bu köyde. Abi nereye gidecek? Bu tarla. Abi ben nasıl unuttum? Bu köyde bir yani bir değil de az. Başka tarla mı var? Sen neden hala tarlacısın?
Ben aşağıda bir tane daha mı tarla vardı? Allah. Tarla mı var abi? Buradan baktı şuraya. Tarla var galiba. Abi bu köyün bütün tarlalarını bozdum ben artık. Tarla marla kalmadı. Nerede? Bir tanecik tarla kaldı, o da ne? Bana fake atmış. Gel lan sen. Onu demirci yapacağım. Taşlar da böyle toprak gibi işe yarar. Aa, o nerede? O nerede? Nerede o? Kayboldu. Nerede? Başka bir tarla var kesin orada. Ama başka tarla nerede olabilir? Bakın burada da tarla yok. Şurada da tarla yok. Bakın şimdi burada da tarla yok. Arkadaş sen nereye gittin? Aha orada. Sen demircinin iyi tanıyor musun dostum? Bu evde kalırız. Buradaymış. Taşla kapattım. Abi aldık. Olduk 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 olduk. Olduk vallahi aldık. Çaldık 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 çaldık. Neden kaçıyor? Bu işine gidiyor kesin. Abi bunun işi var orada. Sen nereye gitmeye çalışıyorsun? Lütfen nereye gitmeye çalıştığını söyle. Abi bunlar benden kaçıyor. Sen de mi? Bunlar bir şey yapıyor.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Benden kaçan kendinden korksun. Durun bak. Öldürürüm seni. Git. Karışmadan. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Benden korkmayacaksın. Korkmayacaksın. Korkaklar. Korkmayacaksınız benden. Arkadaş ben bunları bulamıyorum. Hiç kimse yok bu köyde. İki kişi var. Ölümsüz moda geçip köylü koymayayım. Abi ben o köylüleri neden öldürdüm? Şurada köylü gördüm. Abi merhaba. Senin işin nerede bakalım? Neden kaçıyorsun benden? Takas yapalım mı? Takas, takas, takas. Arkadaş bu ne ya? Abi bunlar benden Aha. Demirci ol, demirci, demirci, demirci. Demirci olacaksın. Alo, alo, demirci ol, demirci bak, demirci. Demirci oldu. Demirci mi oldu? Abi sen demirci mi oldun? Buna bağlanmış. Abi demirci olacaksın dedim. Güzel iş bul bak. Oralardan, o işlerden para falan gelmez. Haberin olsun. Adamlar demirci ol diyoruz. Ben bu köyün lideriyim. Beni dinleyeceksin. Ha, şu işi alacaksın. Tamam mı? Hadi. Al dedim.
İşçiler. Senin değil mi? Vallahi gel. Gel çık. Gel buradan da çıkarsın. Dönme öyle küçük küçük. Gideceksin, bu işi alacaksın. Nereye gidiyorsunuz? Hı? Siz nereye gidiyorsunuz ya? Ha. Kim alıyor bu? Bunu kim alıyor? Kesin şurada demirci var ya o. Kesin şurada üstteki demirci. Kesin var ya demirci. Gel. Gel lan demirci. Sen neredesin? Sen neredesin? Sen neredesin? Ben seni öldürmez miyim? Senin yüzünden hiçbir şey yapamam. Abi parkurların prosuyuz. Sinirin de prosuyuz abi. Neredesin lan sen? Ben seni attım gittim bir yere ama nereye? Şuraya attım. Ama oraya nasıl gideceğim? Abi şöyle parkur yapa yapa gideriz. Anca bu kapıyor. Şu üstteki demirci kapıyor bu iş. Ben onu öldürmez miyim? Bu evin yukarısına çıkmam gerekiyor. Ama nasıl? Çıkacağım. Ha buradan da çıkılıyor ya. Şuradan da. Ay yavrum. Yoksun artık demirci. Yarım kalp ama benim buradan atlamam gerekiyor. Demirci, demirci. Demirci oldum. Bu şöyle anca bir tane demirci olacak sensin. Sana takas yapacağız. Gel burada senin. Senin aletin orada. Ben bu köyü demirci istiyorum.
Öleceğim. Kendi evime gideceğim. Artık şu evimi göreceğim. Kaç gündür gitmiyorum değil mi arkadaşlar? Abla. Tam da akşam akşam gittim. Çok kötü oldu. İki creeper falan gider evin orada. Creeper falan doğuyor. Bakın yağmacı yeri orada. Bir günlük yağmacı yerinde kalsam iyi olur yağmacı olarak. Neyse arkadaşlar, ben bir durduruyorum. Şuraya eve gidelim.